Üslü ifadelerle ilgili sorularımızdayız. Birinci sorumuz A ve B tam sayılar olmak üzere 81 sayısı A üssü B şeklinde yazılıyor. Buna göre A artı B toplamının alabileceği değerlerden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz diye bir sorumuz var. Şimdi 81 hangi sayının kaçıncı kuvvetidir diyerek bakarsak, her sayının birinci kuvveti kendisidir deyip kuvveti 1 yazdığımızda tabanda 81 olursa 81 yapacaktır. Peki bir şeyin karesi 81 yapar mı diye düşünürsek, kuvveti 2 olan ve tabanında 9 olan sayının da 81 yapacağını biliyoruz. Ama çift kuvvetlerde şöyle bir durum var. Eğer biz üstte çift bir sayı yazıyorsak tabandaki eksili sayı da olsa artılı sayı da olsa pozitif çıkaracağı için 9'un karesi de 81'dir. Eksi 9'un karesi de 81'dir. Çift kuvvetlerde dikkat ediyoruz. Taban iki çeşit olabiliyor. Bir sayıyı 3 kez çarparak 81 elde edemiyoruz. Onu şöyle kenarda denersiniz. Birleri çarptınız 1 yapıyor. İkileri çarptınız 8 yapıyor. Üçleri çarparsak 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 yapıyor. 4'ü 3 kez çarparsanız 64 yapıyor. 5'i 3 kez çarparsanız 125 yapıyor. Asla 81 yapabildiğimiz bir tam sayımız yok. 4 kez çarparak 81 yapabiliyor muyuz diyerek düşünebilirsiniz. Bunu direkt bilenler vardır elbet. Ama bilmiyorsak bunu deneyeceksiniz. Bu sayıları çarptığımızda 8 olur mu? 16. Üçleri çarparsak 9 çarpı 9'dan 81 yapıyor. O zaman 3'ün 4. kuvveti 81'dir. Ama burada 4 sayısına bakıyorsunuz. Kuvvetteki 4 çift sayı diye tabandaki sayının negatif halini de alıyoruz. Yine iki çeşit tabanımız oldu. Bu durumda A artı B'nin yani taban ve üssün toplamlarına bakıyoruz. 81 ve 1'in toplamından 82 diye bir sonuç bulabiliyoruz ama şıklarda yok. Taban 9, üst 2 toplamları 11 yapıyor. Yine şıklarda yok. Taban eksi 9, üssü 2 yapıyor. Toplam eksi 7 yapar. A şıkkının olabildiğini gördük. Taban 3, üst 4 toplamları 7 yapar. Bu durumda da D'nin olduğunu görüyoruz. Taban eksi 3, üssü 4 toplamı 1 yapar. C'de olabiliyor. Demek ki olmayan cevabımız B şıkkıymış. İkinci sorumuz yine benzer bir soru. A ve B birer tam sayıdır. A üssü B 64 olduğuna göre A artı B işleminin sonucunun kaç farklı değer alabilir diyerek bir sorumuz var. Şimdi 64 her sayının birinci kuvveti, önce kuvvetin 1 olma durumundan bahsediyoruz. 64 üssü 1 64 yapar. Peki herhangi bir sayıyı 2 kez çarparak 64 elde edebilir miyiz diyerek düşünelim. 8 sayısı olacak.
8 kere 8 64 yapar ama kuvveti 2 yazdığımızda bu bir çift sayı olduğu için tabanın eksi 8 olduğu durumumuz da var. Şimdi yine düşünelim. 3 tane sayıyı çarparak 64 elde edebiliyor muyuz? Az önceki soruda gösterdik aslında. Birler çok az geliyor. İkilerden 8 elde ediyoruz. 3'leri çarparsak 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 yapıyor. 4'leri çarparsak 64 yapıyor. O zaman 4'ün 3. kuvveti de 64. Kuvveti 1 olan, kuvveti 2 olanlar, kuvveti 3 olan 4 kez bir şeyi çarparak 64 elde edebilir miyiz diye düşüneceğiz. Bu sefer birleri çarparsak yine 1, ikileri çarparsak 16, 3 kez çarparsak 81. Demek ki 64 olmuyormuş dedik. Bu 4 sayısı 2 çarpı 2'den denk geldiği için 4 çarpı 4 çarpı 4 64 yapıyor. Her 4'ün içerisinde 2 tane 2'nin çarpımı olduğundan aslında 2'nin 6. kuvveti de 64 yapacak. 2 üssü 6 diyerek yazıyoruz. 2'yi 6 kez çarparsak 64 yapıyor ama 6 çift sayıdır. O zaman tabanının eksi 2 olma durumu da var deyip bunu da seçiyoruz. Başka da bir üssü görüntümüz olmayacak. Toplamın alabileceği farklı değerler demiş. Bunları tek tek hesaplıyoruz. 64 ve 1'i topluyoruz. 65 yapıyor. Taban ve üst yani 8 ve 2'yi toparlarsak 10 olacak. Eksi 8 ve 2'yi toparlarsak eksi 6. 4 ve 3'ü topladığımızda 7. 2 ile 6'yı topladığımızda 8. Eksi 2 ile 6'yı topladığımızda 4. Sonuçların farklılıklarına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı sonucumuz var. Bu arada ola ki bu durumda mesela ikisinde de 7 bulduk diyelim. O zaman 7'ler farklı sonuç gösterilmeyecek diye 1, 2, 3, 4, 5 sonuç var diye söyleyecektik. O yüzden sonuçları tespit edip farklılıklarının sayısına bakıyoruz. Cevabı tekrar söyleyelim. 6 tane farklı sonucumuz vardı. Üçüncü sorumuz. 2 üssü A 32 yapmış. 2'nin hangi kuvveti 32 yapar ya da 2'yi kaç kez çarparsak 32 sonucuna ulaşırız diyerek bakacağız. Burada tane tane çarpabilirsiniz ya da 32 asal çarpanlarına ayırabilirsiniz. Direkt bilenler vardır ama ben bilmeyenler için de uğraşıp duruyorum. A yerine 5 yazılması gerekiyor. 3 üssü B'nin 1 bölü 81 olduğu söylenmiş. Şimdi 1 bölü 81 kısmında aslında 81'e bakarsanız bu 3'ün bir kuvvetidir. Bunu direkt yıllardır söylüyoruz. 3'ün hangi kuvveti 81 yapar?
dördüncü kuvveti. Ama 1 bölü 81 yapması için demek ki bunun pay ve paydası yer değiştirmiş. Onu sağlayacak sayı eksi 4 olacak. Eksisinden dolayı yer değiştirmiş olduğunu biliyoruz. Yanındaki işleme bakarsak 625 sayısı 5'in dördüncü kuvvetidir. Ama 5'in dördüncü kuvveti diyebilmemiz için 625 diyerek dümdüz yazılması gerekiyordu. Ama 1 bölü 625 yani ters çevirdiği için eksi dördüncü kuvveti yapacak. Şimdi sayıların değerlerini yazıp toplayalım. A'yı 5 bulduk, B'yi eksi 4 bulduk, C'yi de eksi 4 bulduk. 5 ve eksi 8 sonuç eksi 3 olacak. Dördüncü sorumuz. A ve B birer tam sayı olmak üzere A üssü B 0,125 olduğuna göre A artı B işleminin sonucunu alabileceği değerler nelerdir? Nedir? A üssü B ifadesini önce 125 bölü 1000 diyerek yazalım. 1000 olması virgülden sonra 3 basamak olduğundan geliyor. Bu ifadeyi sadeleştirelim ki bir şeyin kuvveti olup olmadığını tarif edebilelim. 1000 sayısı 125'in 8 katıydı. Ama bunu göremiyorsanız 5'e böle böle hareket edebilirsiniz. 1 bölü 8. Hangi sayının kaçıncı kuvveti 1 bölü 8 yapar dediğimizde. Öncelikle birinci kuvvet üzerinden gidelim. Direkt 8 sayısına ulaşabileceğimiz 8'in birinci kuvveti ama 1 bölü 8 yapması için 8'in eksi birinci kuvveti yazabiliriz. Ya da 8 sayısı 2'nin 3. kuvvetinden hesaplanabilecek bir değer ama 2'nin 3. kuvveti direkt 8 diyerek gözüküyor. Biz bunu 1 bölü 8 yapabilmek için eksi 3. kuvveti yazacağız. Bu durumda A artı B sonuçları 8 ve eksi 1'in toplamından 7 çıkar ya da 2 ve eksi 3'ün toplamından eksi 1 çıkabilir. İki farklı değerimiz var. Beşinci sorumuzda A ve B yerine değerler verilmiş. Bunları yerleştirip işlemin sonucunu bulun diyor. Şimdi burada şeye dikkat ediyoruz. A sayısı da negatif bir sayı, B sayısı da negatif bir sayı. Negatif bir sayıyı tabana yerleştirmeye kalktığımızda biz bunu parantezde tutmak zorundayız. Aksi takdirde bu eksi 2 sadece 1'i etkiliyor konumunda kalır. Halbuki tüm A'yı etkilesin diyor. Tüm A'yı tarif edebilmek için eksi 1'i bütün halinde tutmamız lazım. Onu bütün halinde tutacak işaretimiz de parantez. İkinci taraftaki işlemde tabanda B var. B de eksi 2 olarak gözüküyor. Hem eksisini hem 2'yi kullanabilmek için ikisini bir arada tutacağımız parantezi yerleştiriyoruz. Kuvvetine de eksi 1 yazdık.
Eksi 1'in eksi ikinci kuvveti. Önce şuradan başlayalım. Eksi 1 sayısının ikinci kuvveti artı 1 yapacak. Buradaki eksiden dolayı artı 1'i ters çeviriyoruz. Gene artı 1 yapıyor. Çünkü paydasında 1 var. O yerleri değişse de artı 1 haline gelmiş olduk. Şimdi yanındaki işleme geçelim. Eksi 2'nin birinci kuvveti eksi 2'dir. Bu eksiden dolayı eksi 2'yi ters çeviriyorum. 1 yukarı, eksi 2 aşağıya geliyor. Bu durumda 1 bölü 2 haline geldi. Ama önünde eksileri var. Bu iki sayıyı toplayacağız. Rasyonel sayılarda toplama işlemi yapabilmemiz için paydaların aynı olması gerekiyordu. Buranın paydasını 1 yazalım. 2 ile genişletelim. 2 bölü 2 artı eksi 1 bölü 2. Paydalar aynı olduğu için sabit tutuyoruz. 2 ile eksi 1'in toplamından 1 bölü 2 diyerek buluruz.